Hadi bakalım o zaman.
Abi R P işlerine girme diyorum sana. Bak R P'siz daha eğlenceli.
<laughs> Tamam oğlum, bir şey demiyorum ya. Hadi kaldığımız yerden hadi yürü. Şimdi bunlar strong flashlight'tı değil mi?
Ha sen ne, biz başladık mı?
Bir tane bunu. <laughs> Başladık başladık.
<laughs> Ne gülüyorsun oğlum o zaman ya? <laughs> Sabahtan beri bana niye söylüyor? Abi benim niye haberim yok?
Ee, ya ne bileyim, doğal olsun dedin, al sana doğal. Dur şimdi. Ne alıyorduk ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Abi sana söylediğim kısımları kaldırma ya. Lütfen kaldırma. Abi şu haç işaretini kenara bir yere at. Lazım olmuyor zaten. Sonra linç yiyoruz.
Tamam. <laughs> Yatak canavarı videosu. Dur şimdi. Bir tane fotoğraf makinesi aldım. Bir tane şu dandinidindon'dan aldım. Kafama bere taktım. Ama oğlum oyunun sesleri çok açık ya. Bana açtırdım bu kadar oyun sesini. Alıyorum anahtarı.
Ağlama. Ba- Başladın yine ağlamaya.
Evin anahtarını da aldım.
Anahtar ne? Tamam hadi başla.
Bas tuşa. Aç hadi aracı. E, bu arada bir termometre falan mı alsaydık? Haydi bismillah. Gel gel. Ha. Şey mi bakıyorsun?
Bakıyor mu? Kalabalık seviyor mu diye bakıyorum.
Kalabalık seviyor muymuş?
Ha, sevmiyormuş, sevmiyormuş. Bu arada haç, haç görevi var. Hacı geri ver.
Ha, sadece diyor yalnız kişilere ver diyor.
Artık
Hacı geri mi al? Oğlum bak linç yiyoruz, yapma. YouTube tarihinin ilk linçlerinden birini yatak canavarı videomuzda yemiştik hatırlarsan.
o kadar o kadar da şey değil ya. O kadar da eski değil bu arada o video.
Ha, iki bin on üç falandır. Neyse açtım.
Aç. Kapıyı aç, boş yapma.
Haydi bismillah.
Alo. Adı neydi? Martin mi? Charles yok. O geçenki hayalet miydi?
Martin falandı da bu oğlum oyunun sesi çok yüksek var ya, biz oyunda videoda kendimizi duymayacağız bak ben sana diyorum.
Ha, Charles Martin o zaman. Ağlama başladın yine ağlamaya.
<laughs> Ayna var burada. Burada ve hela var. Burada saçma bir şey. Aa Sezer bir gelsene şu yan odaya.
Ne var orada?
Bir gel bir gel.
Geliyorum.
<laughs> Overlock makinesi ayağımıza mı geldi?
Ne oldu? Bir şey mi buldun?
Abi hadi artık video çekme kardeşim.
Ne?
beş yıl oldu seni bekliyoruz. Otur şuraya video çek. Hadi.
Ya kanka gerçekten artık komik değilsin ya.
<laughs> bu, bu, bu espriyi yapmak istedim. Gerçekten istedim. Bu ne ya? Biraz ışık açalım, bu ne ya?
Artık komik değilsin.
Anlaşıldı tamam. Lan yanlışlıkla fotoğraf çektim. Şöyle bakalım. Buralarda bir anormal olaylar var mı? Burası hela. Zaten başımıza ne geliyorsa helalardan geliyor. Ha bir de...
Gel ya oralarda gezme. Gel.
Ha? Nereye gidiyorsun?
Gel oralarda gezme gel.
Geliyorum oğlum.
Arkalara filan arkalara filan gidelim ya. Buralarda bir şey olmuyor.
Elimde bip bip bop bop var.
People M F M'den mi bahsediyorsun?
Ha, M F ondan bahsediyorum. M F diyordum az kalsın. Tuşuna basınca şarkı çalmaya başlıyor.
Hello, hello. Give us a sign.
Oo, buralara üşenmezsem altyazı koyacağım arkadaşlar. Sezer'in müthiş İngilizcesini anlayın diye. Kapılarla sen mi oynuyorsun?
Ya bir şey diyeceğim. Neyle?
Üst katta kapılar kapanıp açılıyor ha.
Ha tamam, git git oraya git, oraya git. Nerede oldu olay?
Bilmiyorum, üst katta arkadan bir kapı sesi geldi. Çatır çutur. Buralardan bir yerden geldi işte.
Şunu şununla bir konuşmaya çalışsana ya. Ben ben de biliyorsun sıkıntı var.
Tamam, şu an üstüm dolu.
Aa, M F öttü, M F öttü.
Hayır lan, ötmedi.
Öttü, duydum.
Oğlum benim elimde hiçbir şey görmedim. Beni mi yiyorsun?
Hayır, ben bir yere M F ben bir yere M F atmıştım.
Oh, nasıl bağırıyor bu çocuk ya. Kulağım sağır oldu. Abi ben bunu editlerken <laughs> çok uğraşacağım.
Pardon, benim hatam.
Bak bağırıp durma. <laughs>
Ya kardeş. Bir şey diyeceğim. Nereye attım ben M F'yi? Ben bir yere M F'yi fırlattım diye hatırlıyorum.
Oo, gel gel. Gel gel adamı kes. Monopoly abi.
Ya bir şey yapma abi. Bir rahat.
Abi ne yapalım yani, biz de ekmeğimizin peşindeyiz diye beni YouTube'dan çektin dedin, gel hayalet avcılığı yapalım. Güzel para var dedin. Milleti dolandırıyoruz dedin. Sabahtan akşama kadar boş boş evde geziyoruz, milletin hayaleti var diye.
Bu oyun güzel yanı ne biliyor musun? Şimdi ben seni uzaklaşınca duymuyorum ya. O kadar o kadar güzel.
Köpekleşme hayvan. <laughs>
<laughs> Kendi kendine konuşuyorsun değil mi orada? <laughs>
Ee, dur şimdi. Burada şu M F'i yere atayım. Şu telsizi alayım ben. Evet, burada üşenmezsem güzel montajlar yapmaya çalışacağım. Üşenirsem bir şey yok. Hello. Is anyone here? Hello.
Give us a sign bro.
Give us a sign.
Give us a sign.
Evet, telsizden cevap gelmiyor. En iyisi şey yapayım. Şu telsizi açayım, öyle atayım yere. Ki ses yapsın, birbirimizi duymayalım. Bunu yapmayayım böyle.
Ya onu kapat ya. O çok rahatsız edici şimdi onunla uğraştım.
Evet evet, çok rahatsız edici. Oğlum mor ışıklar geliyor.
Abi bu ben yaptım, ben yaptım.
Ha. Fazla bağırma bak, gene bağırıyorsun.
Abi bu bir kere
Duyuyorum ben seni.
tamam.
<laughs> Uzaktan konuşmaya çalışan akrabalar gibi bağıra bağıra konuşuyor.
Ya tamam bak. Sen M F ile bakıyor musun her yere?
Evet, bakıyorum elimde.
Ama give us a sign falan bir şeyler söyle ki tepki versin. O M F durduk yere ötmüyor.
Hey, give us a sign.
Hello.
Give us a sign. Hello.
Hello. Are you here?
Ay, ışığı kapattım yanlışlıkla. Ee, can you open lights?
Ee, Sezer.
Hello, give us a sign.
Bak şuradaki ışıkları yakayım ben. Buna kapattıralım.
Ha.
Can you close the lights?
Kanka öyle bir öyle bir muhabbet ya burada değilse sabaha kadar uğraşacak mıyız öyle? Sen bir aşağıya geldin mi hiç sen aşağı?
Valla geldim.
Abi çok utangaç çıktı ya. Uğraştıracak bizi ya. Tamam mı kuzum gel.
<laughs>
Karabaş.
Oğlum Karabaş. Karabaş da Karabaş birazdan ısırmasın bizi. Bir ışık açalım ya.
Ya bunun termometreyle işi yok.
Bu.
Ben bunu buna işi yok.
At onu yere. Sen bu e M F'i al.
Ya ben bende şey problemi var.
Sen şu M F'i al. Şu telsizi ben alayım.
Tamam sen hayır onunla bir konuşmaya çalışsan eğer odada dene.
Hello.
Konuşacak bu konuşacak.
Bu arada telsize yeni update, telsize yeni update gelmiş. Şey diyorlar. Ee, nothing detected yazıyor. Hello. Aa, M F ötüyor.
Ha burada burada burada.
Hello.
Burada.
Are you there?
Tam burası tam burası.
Ha, orası falan değil. Hello.
Ha kapı mapı açıyor. Ha konuştu.
Aa, hurt diyor. <laughs> Hurt diyor. Canını, canımızı yakacakmış. Kaç. <laughs> Şuna girsek ya. Ben buna giriyorum.
Daha Hunt'a geçmedik ki. Neyse sen kal orada.
Ee, tamam. Evet. Ee, demin bir anda <laughs> çarpıldığımız sonucu farklı bir yere spawn olduk.
Abi ne oldu ya? Çarpıldık bir anda. Aa bunun yine görevi var. Aynı görev.
Aynı mı?
Allah Allah.
Tamam. Buralar ee, bir anda hızlı çekime girersek anlayın ki aynı şeyleri tekrar yapacağımız için <laughs> bazı şeyler hızlı olabilir.
Görevler aynı.
Hadi gidelim.
Aa bu ilginç yeni bir şey şey diyor. O gruba cevap veriyor mu yoksa tek kişiye mi cevap veriyor belli değil diyor.
Ha, kendiniz fark edin diyor. Benim daha başlamadan akıl sağlığım yüzde doksan dokuza düştü zaten yani.
Ha.
O yüzden hadi
O senin yavaş yavaş senin I Q'ne doğru neyse.
açayım şu kapıyı.
Ne götürüyoruz? Ee, bunu götürüyoruz, şunu götürüyoruz.
Vallahi ben bir tane M F alayım. M F almadım. Kamera aldım. Kameraya şu an ihtiyacım yok. M F alayım bir tane. Bir tane konuşma şeysi aldım.
Tamam M F'i sen alırsan ben bırakıyorum. Tamam git sen, geliyorum ben.
Şöyle bir ışığımı açayım. Oğlum karşında küçük çocuk mu var? Git bakayım ben içeride miyim mi diyorsun? Hadi gel şuraya. <laughs> Manyağa bak.
Geliyorum geliyorum. Aa dur kamera alayım. Ha, kamera aldın mı?
Taktım kafama.
Hayır tamam.
Bacaklı kamera almadım. Ne yapıyorsun oğlum, kafama niye atıyorsun?
Ben alacağım.
Nasıl konuluyordu ya?
Onu alıp koyman gerekiyor. Ayrı ayrı alıyorsun.
Na- nasıl koyuyorduk?
Üstüne getirince duruyor, sol tıka basıyor olman lazım. Ya da E'ye.
İkisi de olmuyor. Nasıl yapılıyordu ya bu gerçekten?
Ya neyse boş ver gel, o kadar da dert değil kamera falan ya. Kafamızda var zaten.
Tamam o zaman şeye koyarız. Tamam hadi. Yo o önemli bu arada. Lazım o da.
Ya orb morp bulmaya lazım da.
Bu arada zorluk seviyesini arttırdım.
Buyurun efendim.
Daha eğlen diye sen.
Kaç dakikamız var?
Yok sıfır.
Ya ciddi direkt saldırıyor yani.
Gel gel.
O zaman dur yanında durayım da.
Evet. Aa burada dört derece hava. Burada hava dört derece.
Ağzımızdan duman soluyoruz mu?
Kombi yak.
<laughs> Gel kombi alt katta.
Yak. Şey yapsana, telsiz şeyle konuşmaya çalışsana.
Hadi deneyelim. Hello. Hello sir. Ee, anyone here? Hello. Ee, bu parazit yapıyor fazlasıyla şeyin sesini, o yüzden çok tut. Ne oluyor lan?
M F ne bakıyorsun? M F ile olmaz bu iş ya.
Evet mi? Oğlum geçen de yemek buldum.
O şey. Ha bura üç dört derecenin altında burası.
Ha.
Açıktı yani.
Ama ağzımızdan duman atmıyoruz.
Önemli değil o kadar ya. O sıcaklıkla alakalı.
Öyle mi diyorsun?
Ya buralar hep düşük üç. Falan burası mesela ama. Bence
Oğlum hani ev soğuktur biliyorsun durumları.
demek ki kış vakti denk geldi. Ben alta bakıyorum.
Ev kuzey cephesi kardeşim yani.
Altta bir şey yok.
O yüzden oğlum
Yani kuzey de gece vakti. Onu ne yapacağız?
<laughs> Oğlum bırakıp gitme beni manyak. Ben alta bakıyorum dedi, çekti gitti.
Bir şey diyeceğim. Ben bir U A V ile de bakmak istiyorum buralara ya.
Abi ben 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 de gidiyorum. Ben de bir evine <laughs> bakmak istiyorum. <laughs> Zor modda oynuyoruz, ben yapmam öyle hareketler.
Evet. E, gidelim.
Hadi gidelim.
Yapacak bir şey yok. Telsiz, telsiz ne yapacak? Telsiz cevap vermeye
Yani yalnız mı kalmak?
Yapacak bir şey yok.
Üst kata mı bakacağız? Alta bakmayalım mı?
Hello. Alta hiç ipucu bulamadık ki.
Hello. Someone is here.
Give us a sign.
Hello.
Give us a sign.
Give us a sign.
Dur bakayım ses çıkaracak mı? Give us a sign.
Give us a sign.
Hello.
Yok oğlum hiçbir şey yok ya. Give us a sign. Yok. Nothing detected.
İyi bir de alta bakalım.
Hadi gel. Geliyor mu? Allah, oyun dondu lan.
Hiç de ses çıkarmıyor ya bu.
Ee, hatırlar mısın? Eskiden DayZ oynarken oyunum donduğunda birisi yüklenmiş olurdu haritaya. <laughs> Ha burada.
Aha E F.
Hem de dört ötüyor.
Kaç?
<laughs>
Kapıyı kapattı, kapıyı kapattı.
Ee, ciddi misin ben ya?
Bunu kapattı bak.
<laughs> Nasıl kaçacağız?
Dur. Setup'ı kaçmıyoruz oğlum. Ne kaçması ya?
<laughs> Of.
Ulan yine kapı sen mi kapadın?
Ben kapadım, belki arkamızdan gelmesin diye.
Senin kaçtığı falan yok. Bulduk onu. Sen rahat ol. Sen telsizi telsiz al. Kitabı al. Şu kitabı. Kitabı da oraya koy.
Kitabı alamam, kamera aldım ben elime.
Kamerayı bırak. Eline niye kamera alıyorsun? Bırak kamerayı.
Orb bulmak için. Sen al o zaman kamerayı.
Onu ben koyarım orada bir yere. Bir dakika, bir saniye dursana.
Aa, akıl sağlığımız çok düşmüş. Ben bir tane pil atayım kafama.
Sen at, ben atmayacağım.
Kardeşim ben zaten <laughs> sorunları olan biriyim. Hadi gidelim. Onu ona koyup onu alamıyorsun sonra. Aa, alıyormuşsun.
Bir dakika.
Buraya kendime üşenmezsem montaj yaparım.
Tamam.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Ya, o... Şey yap. E, telsizle bir konuşmaya çalış.
Of. Bağırma ama ya.
Bağırmıyorum kardeşim. Yakındasın diyorum.
Az ileriden git.
Kulağın dibindeymişim şu an.
Hello. Give us a sign. Aa, verdi sign.
Garajım varmış lan buranın.
Ee, oğlum kaçma hemen önden önden. <laughs>
Kaçmıyorum, kaçmıyorum. Kameralar var ya lan.
Yangın alarmı ötüyor herhalde. <laughs> Kaçmıyorum diyor ya. Önden önden fırladı gitti. Kardeşim ben daha konuşmuyorum. Benim aa akıl sağlığım bitmiş.
Az önce pil attın sen. Nasıl senin akıl sağlığın bitmiş olabilir ya?
Senin bitmiş, senin senin.
Tamam bitsin, önemli değil.
Ben bunu bırakıyorum.
Ben zaten normal ben normalde de öyle yaşıyorum.
Çünkü konuşmuyor bu. Şey veriyor bize. Ulan böyle bilgisayar böyle bilgisayarım olacak da Paradoks oyuna video atsam keşke.
E, ama garajı denemedik. Gara garajda olabilir. Bence şeyde bu bu arada. Garajda bu. Garaja gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Ben saldırırsa diye ben hazırlıklıyım. Korkmana gerek yok. Sen şunu ya oraya bakarsın. Elin boşsa senin.
Tamam, aldım. Bir tane kitap aldım ben. Okumayı severim. Bak gönderme yapıyorum.
Ama o kitabın içi boş. Onu yazıyorsun. O defter o. Öyle bir
Doğru. Çok haklısın. Gel gel.
olursa yakacağım ben tütsüyü. Hiç korkma.
Oo, tütsü.
Nasıl mıydı? Yok burada değil. Kapat orayı. Oraya gitmiyoruz.
Oğlum üstüme niye kapıyorsun kapıyı?
Kapat.
Aa, buranın kapısını aç.
Bak burada
Aa, kapattı.
ben açtım ben. Ben yaptım.
Ha, şunu bir öttürsene, düt düt yaptır.
Nasıl tutturuyor ki? Nerede?
Aa, şalterler yok.
Can you stop car? Bro. Bu bence burada ya. Ana lobide bu ya.
Oğlum dört öttü zaten orada.
Ama hep dört mü? Ama o kapı mapı açmış da olabilir burada. Şey yap bakayım. Ee, bir telsizle garajda konuşmaya çalışsana.
Telsiz yok ki.
Ne var senin elinde bakayım.
Kitabı koydum şöyle.
Can you write something?
Allah!
Aha.
Hadi salak. Kardeş ne gezdin yarım saat be. Yan odadayız işte.
Harbiden
<laughs>
bir şey değil mi? Yazsa yazar. Aa, aşağıdan gelmiş demek ki.
Ha evet. Ama bu arabayı susturmanın bir yolu yok mu? Ben kafayı yemek üzereyim çünkü.
Evet o araba biraz sıkıntı oldu ya. O üzdü beni de.
Tüm video boyunca dağıt dağıt dağıt.
Şöyle bir sıkıntı var. Ben ben bu tütsüyü yaktım. Ama görev olmadı çünkü tütsüyü ben tütsüyü ya- şey
Ha başka tütsümüz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Orada o bana saldırıyordu. Tamam bana geliyordu. Benim kalp atışlarım duyuldu. Sen tütsüyü yakarak beni kurtardın. Yoksa ben gidiyordum orada.
hayır çalış hayır hayır tütsü çalışmadı çünkü ben tütsüyü çok geç yaktım.
Ha.
Çünkü şey oldu. E, yanlışlıkla yere attım yakacağım diye.
Ne yapıyoruz?
E, alt kata ineceğiz ya. Bu altta bence. Bak kapıyı yine açmış. Ben kapatmıştım bunu sanki.
Ee, senin hapını ben yutayım mı?
Yut yut.
Tamam.
Ben istemiyorum zaten.
<laughs>
Şey yap. E, bakayım.
Ben ölmek istemiyorum da.
Termometre.
Çünkü bu videoyu Paradoks oyuna yükleyeceğim yani.
Tamam ben
Yoksa biliyorsun. Böyle şeylerden korkumdan falan değil.
bak ben tamam ben fener almıyorum. Sen bana bir şey ver.
Hı hı.
Termometreyi bana ver.
Abi bu araba hala ötüyor ya. Neyi sana vereyim?
Termometreyi bana ver. Vermiş bir tane de.
Al.
At onu yere. Ona ihtiyacın yok. Spirit box al.
Bir tane aldım. Şimdi ee,
Ee, şey al. Kitabı yerden alacaksın. Kitabı yerden alacaksın.
aha, aşağı koyacağım.
Alta ineceksin. Sıkıntı olursa e, saldırdığını bana söyle. Bende fener yok. Anlamam ben.
Ha tamam.
Direkt yakacağım tütsüyü bu sefer. Bu sefer direkt tütsüyü yakacağım.
Tamam.
Hiç sıkıntı olmayacak. Aşağı ineceğiz.
Şu arabayı bir susturmanın tekniğini mi arasak biraz ya?
Aşağı. Yok onun tekniği mekniği yok. Kitabı al. Bak ben hiçbir şey göremiyorum. Bana saldırdığını söylemen lazım.
Tamam tamam.
Her herhalde burada. Ya yanlış anladım.
Saldırıyor. Saldırıyor.
Tamam yaktım tütsüyü, sıkıntı yok.
<laughs> Oğlum üst katta lan. Böyle bana gel. Alo. Evet. Arkadaşlar. Sezar öldü. Aa! <laughs> <laughs> Ee, evet. Bundan sonra e, Paradoks oyuna tek başıma devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi. E, istifamı da burada ediyorum. Şöyle herkes kendine sağlıcakla baksın. Yani bu kadar sene, beş sene boyunca hayalet avcılığı <laughs> sonucunda Sezer'i kaybettik. Uzun lafın kısası, başka oyunlarda ve başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.